Yine e, afet sonrasında mesela afet çantamızı hazırlamamız, bu afet çantamız nerede duracak, e, örneğin kolayca ulaşabileceğimiz bir yerde durması lazım, öyle değil mi? E, diyelim çocuğumuzun yatağı buraya yakın bir yerdeyse bunun yerini değiştirelim diyeceğiz. Sabitlenmesi gereken eşyaları sabitleyelim diyeceğiz. Ee, yine fazla eşyalarımız varsa bu fazlalıklardan kurtulmaya çalışacağız. Bunu gerçekleştirmemiz lazım. Bunu ne şekilde, ne zaman yapacağımızı da yine bu toplantıda konuşacağız. Yine bu toplantıda afet çantamız hazır mı? Bu çanta nerede duracak? Afet sonrasında buluşabileceğimiz güvenli yerler neresi olacak? Çünkü bir afet olduğunda kimimiz evde, kimimiz okulda, iş yerinde olabilir. Bizim önceden buluşabileceğimiz güvenli yerleri seçmemiz lazım. Mesela diyeceğiz ki e, biz afet olduğunda e, ailece şu park güvenlidir, burada buluşalım diyeceğiz. Böyle zemini sağlam olmadığı için, yumuşak zemine kurulu olduğu için ağır hasar almış ya da yıkılmış daha yepyeni binalarla karşılaştık. Bu da zemin sağlamlığının nedenli önemli olduğunu bize bir kez daha gösteriyor. Bundan başka e, gene yönetmeliklere uygun tasarlanmış, düzenli bakım gören, farklı çöp kovamızın hareketini yapalım. Bir elimizle tutunuyoruz. Dizler yerde, dizler yerde. Evet, baş ve enseyi kapatıyoruz. Evet, güzel. Birazdan bitireceğiz. Kapatırken şöyle kapatırsak, dediğim gibi şu şekilde, bu şekilde bizim için daha iyi olacak. Evet, e, konuyu anladık herhalde. Tamam, geçmiş olsun. Şimdi tahliyemizi gerçekleştirmeden tek sıra halinde e, merdivenlerden, duvar tarafından, efendim?
Önce çocuklara şeyler.
Tabii önce çocukları, e, onları, onların ilk önce tahliye olmasını sağlayacağız. İzmir AFAD Arama Kurtarma Birliği'nde AFAD eğitmeni olarak görev yapmaktayım. İsmim Hakan Baydur. E, bildiğiniz gibi sürekli afetlerle karşı karşıya kalmaktayız. Bu nedenle afetler karşısındaki doğru davranış şekilleri nelerdir? Bunun yanı sıra yapılmaması, düzeltilmesi gereken yanlışlar nelerdir? E, bunlarla ilgili biz çeşitli eğitim faaliyetleri, farkındalık eğitimleri düzenliyoruz. Bugün de deprem simülasyon tırındayız ve burada deprem anı ve sonrasındaki tahliye işlemi ile ilgili e, kısa bir tatbikat gerçekleştirerek halkımızı, e, Kütahya halkını bilinçlendirmeye çalışıyoruz.
Ha şunda da binelim Tuna. Ha.